Şimdi bakın şunu okuyalım, onu anlatalım. Efendimiz buyuruyor ki, Hazreti Ayşe annemiz anlatmış bunu. اَلَّذ۪ي يَقْرَأُ الْقُرْآنَ وَهُوَ مَاهِرٌ بِهِ مَعَ السَّفَرَةِ الْكِرَامِ الْبَرَرَةِ. Kim Kur'an'ı mahir bir şekilde, kurallarına göre, tecvidiyle, kıraatiyle okuyorsa o ahirette kimle berabermiş biliyor musun? Ya bu kaçırılır mı arkadaşlar ya, beyler? Kur'an'ı kim dünyada tecvidiyle, kaidesiyle okuyorsa ahirette vahiy melekleriyle, vahiy taşıyan meleklerle yan yana olacaktır. Vahiy taşıyan meleklerle. O kadar arkadaş olacak. Yani Cebrail'in arkadaşı olacak. İsrafil'in arkadaşı olacak aleyhissalatü vesselam. Sonra vahiyde kim çalışıyorsa o meleklerle arkadaş olacak. Düşün şimdi, bugün valinin şehirde valinin arkadaşı nasıl havalı bir adam değil mi? Valinin yanına istediği gibi giden, öyle değil mi? Düşün yani, bir vali altı üstü. Orada sen Cebrail aleyhisselamın en yakın arkadaşlarından birisin. Neden? Kur'an'ı çok iyi okuyorsun çünkü. Kurallarına göre. Hoca biz o kadar okuyamıyoruz. Efendimiz diyor ki onlara da وَالَّذ۪ي يَقْرَأُ الْقُرْآنَ وَيَتَتَعْتَعُ ف۪يهِ وَهُوَ عَلَيْهِ شَاقٌ. Kimisi de kekeleye kekeleye okuyor ve zorluyor. Yani gitmiyor ama zorluyor. Ona bir külfet olmuş. O kadar mahir değil ama okuyor. Kekeleye kekeleye işte innellezine diyecek. İnnel böyle ittire kaktıra okuyor. Zorlana zorlana okuyor. Lehu ecrani, ona da iki kat sevap vardır. Gene kıyak yani. Gene kârdasın. Hoca ben o kadar okuyamayacağım belki bundan sonra. O bilmeyiz onu. Allah bilir. Adam seksen yaşından sonra okur. Benden güzel okur. Ama gene de ona iki sevap var. Hoca ben bu yaştan sonra öğrenemiyorum. Aklım almıyor. Ama haberleri akşama kadar takip ediyorum. Sekiz tane gazete okuyor kahvede. E Kur'an öğren. Yok hoca kafam almıyor bu yaştan sonra. E spor totoyu alıyor ya. Maç seyrediyorsun. Bütün lig takımlarını sayıyorsun. Fenerbahçe'ye kim transfer olmuş? Kaç paraya olmuş? Anasını biliyorsun, danasını biliyorsun, kaç gol attığını biliyorsun. Kur'an öğrenemiyorum ben. Elin gavur topçusunu öğreniyorsun. Galatasaray, Fenerbahçe ne olmuş? Kaçıncı sıraya düşmüş? Vallahi haberim yok. Haberim yok.
Umurumda da değil. Burada sevenler açık söylüyorum. Hani sözüm meclisten dışarı, buradakiler alınmasın. Yok, buradakiler alınsın diye söylüyorum. Dünyanın en boş, en gereksiz, bomboş doksan dakika, bir buçuk saatte bir sayfa Kur'an ezberliyor. Ama benim gibi zayıf akıllılar ezberliyor. Zekiler yarım saatte ezberliyor. Bir buçuk saatte kaç sayfa Kur'an okursun? Söyle bana. Kekeleye kekeleye kendi okuduğun gibi tart. En az beş sayfa okursun. En az. Bak bir buçuk saatte. Aç bir vaaz dinle ya. Aç bir vaaz dinle. doksan dakika bu ya. Deli işi ya. doksan dakika. Biz adamları yirmi dakika tutamıyoruz burada. Camide yirmi beşinci dakika oldu mu adam böyle yapıyor bana. Saate bakıyor. Bu şu demek. Hani saate bakmıyor aslında. Yeter artık ya. Bir de hani gösteriyor bana saate baktığını. Ya da saati var kolunda. Ben neler görmüşüm şu kürsüden. Siz bir tek beni görüyorsunuz ya, ben hepinizi görüyorum. Şimdi herifin kolunda saat var, böyle yapıyor. Arkadakine bakıyor. Hani gör yani. O kadar da eşek değilsin bak. Saate bakıyorum yani. Buna da değil, duvardakine. Gör artık da bitir. doksan dakika bitiyor. beş dakika uzatma veriyor hakem. Bayılıyor adam. Oh diyor, beş dakika seviniyor. Bir de iki saat yorumunu seyrediyor. Bir de onu seyrediyor. Sıkılmıyor. Hoca beş dakika uzattı mı? Bir de bahçede dedikodu. Herhalde hocalar sizin yüzünüzden cennete gidecek. Dedikodu, dedikodu, <laughs> dedikodu hocaları. Bu Kur'an bu kadar önemli. Ee, üzülmeyin. O kadar kuvvetli okuyamıyorum. Neye üzülün biliyor musunuz mu? Ben biraz doğruyu söylerim. Üzülüyor mu, üzülmüyor mu ona bakmam. Ya hoca bu yaşa kadar öğrenemedik. Neredeydin bu yaşa kadar? Ne yaptın da öğrenemedin? Bana onu söyle. Burada hepiniz benden büyüksünüz yaşça. Birkaç tane var belki akranım, belki küçüğü. Ne yaptın bu yaşa kadar da öğrenemedin? Geçerli bir sebep. Allah bunu soracak çünkü. Ben sorayım Allah'tan önce. Hazırlıklı ol. Hani sınava çalışıyor gibi ol. Çünkü Allah bu soruyu soracak sana. Ne yaptın dünyada da altmış yaşına kadar Kur'an öğrenmedin? Var mı cevap?